Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, hepinize merhabalar. Okulların kapanmasına son iki ay kaldı. Bu demek oluyor ki iki ay sonra siz bir L G S öğrencisisiniz. O yüzden biz de bugün Osman Hocam'la beraber yedinci sınıf bitmeden hangi alışkanlıkları edinmelisiniz ve L G S sürecinde bunlar size nasıl katkıda bulunacak, bunları konuşacağız. Başlayalım.
Hocam bu arada çok şanslısınız. Bunu özellikle söylemek isterim.
Neden hocam?
Geçen hafta bizi yenemediniz çünkü.
Çünkü ödevler verilmedi hocam, bizimkiler de o yüzden çalışmadı yani.
Evet doğru. Bir minik bir yazılı arası vermiştik Tonguç Cup'ta ve bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sınavlarına çalıştılar. Evet.
Hocam bu hafta sıkı durun çünkü Bilge Baykuşlar geliyor hocam.
Ee, yani çok inandırıcı gelmedi hocam ama sizi mutlu edeyim. Bilge Baykuşlar geliyor. <laughs>
O zaman o, o, hocam teşekkür ediyorum. Şimdi birbirinden güzel maddelerimiz var bugün, öğrencilerimizle buluşturacağız.
Hı hı.
Özellikle öğrencilerimizin şu zaman dilimlerinde hangi özelliklere sahip olmalılar, neler kazanmalılar? Bence bunlara şöyle güzelce bir değinelim.
Evet.
Hocam özellikle son zamanlarda yedinci sınıf öğrencileri hangi soruları soruyorlar size?
Hocam sekiz için bir kere biraz stresliler ve hala işte ders çalışma alışkanlığım yok. Dersin başına oturamıyorum. Daha o süreci yakalayamadıklarından bahsediyorlar genelde.
Hmm. Mesela ben ders çalışma alışkanlığıyla alakalı daha çok öğrencilerime şunları söylüyorum. İzninizle birkaç bir şey söylemek isterim.
Tabii, buyurun.
Ee, arkadaşlar özellikle sekizinci sınıf olma arefesindesiniz ve ben L G S öğrencisi olacak mıyım, oldum mu, olmadım mı soruları böyle gidip gelirken yedinci sınıfta bazı şeyleri kaçırıyor olabiliriz. Yazılılar belki bir nebze de olsa toparlanmamızı sağladı. Ama arkadaşlar bilmenizi isterim ki bence sizler artık şu andan itibaren birer L G S öğrencisi sayılabilirsiniz. Ve yedinci sınıfta da bunun için yapmanız gereken bazı şeyler var. Ha bir kere bu gözünüzü korkutmasın. Böyle çokça şeyler var demiyorum ama yapmanız gereken bazı şeyler var ve bunları düzenli olarak yapmamız gerekir. Hocam siz ne diyorsunuz?
Ders çalışma alışkanlığı konusunda mesela hocam bunu şimdiden oturtturmaları bence çok önemli. Ben o masanın karşısına geçeceğim arkadaşlar. Şimdiden buna alışırsanız gerçekten sekizinci sınıfta çok rahat edeceksiniz. Çünkü L G S sürecinde bazen sıkılmalar, pes etmeleri biz görebiliyoruz. Özellikle yazdan itibaren çalışmaya başlayan arkadaşlarımın da. Şimdiden böyle sıkılmamanızı sağlamanız için kendi taktiklerinizi bulabilirsiniz. Burada bahsediyoruz. Kendinize bir ödül sistemi koyabilirsiniz veya küçük sınırlamalar koyabilirsiniz. Mesela bunu teknolojide de söyleyebiliriz bence.
Yani ben özellikle bu konuda en çok mesela ders çalışma alışkanlığını kazanamıyorum diyen arkadaşların birinci sebebi olarak da teknolojiyi görüyorum. Hocam maalesef telefonu bırakamıyorum, beni mahvediyor diyorlar. Ve arkadaşlara da özellikle hep soruyoruz. Ekran süreleriniz nedir diye. Sahi hocam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Geleneksel olarak sorumuzu soracak olursak.
Tam şey diyecektim. Her hafta biz burada ekran süremize bakıyoruz. Bu hafta da bakalım bence.
Hadi bakalım hocam.
Hadi bir bakalım. Her hafta bakıyoruz.
Ekran sürelerimize bakalım.
Artık gelenek gibi bir şey oldu.
Bence artık benim ekran sürelerim size yaklaşmıştır. Çünkü baktım ki siz fazla kullanıyorsunuz. Ben de kullanımlarımı son zamanlarda arttırdım hocam. Evet hocam, geçen haftanın ortalaması sizde nedir? Neden geçen hafta uyumadınız hocam? Yani muhtemelen yemek de yememişsiniz yani.
Yani şöyle gerçekten ben burada söylüyorum. Ben dokuz saat kesin uyuyorum. dokuz saat uyuyorum. dokuz saatte telefonla uğraşıyormuşum.
Zaten geriye bir şey kalmadı hakikaten.
Hocam ben de telefonla ilgilenmiyormuşum. O yüzden teşekkür ediyorum emeklerinize ve desteklerinize.
Hocam sizinkini de söyleyelim, sizi de örnek alsınlar.
Hocam bizimki de altı saat kadar olmuş. Ama tabii ki arkadaşlara her hafta söylediğimiz gibi burada yine söyleyelim.
Ki o bile fazla.
Arkadaşlar biz tabii ki içerik üretiyoruz. Sürekli olarak telefon üzerinde işlerimizi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bizim işimizin bir parçası olduğu için kullanımlarımız aslına bakarsanız bu kadar fazla. Çünkü en çok kullandığımız uygulamalar aslında en çok iş yaptığımız uygulamalar.
Tabii hocam, benim Zoom mesela, Instagram değil.
Bunlar bizim için çok çok önemli. Ama şimdi mesela özellikle yedinci sınıf öğrencileri için günlük ekran süreleri ne olmalı diye de çok soru geliyor bize. Sevgili arkadaşlar, günde maksimum bir bir buçuk saatin üzerine çıkmamanız gerekiyor. Peki ben özellikle şeyi sorayım. Mesela sen öğrenciyken ekran kullanımın yine bugünkü gibi miydi?
Tabii ki değildi. Ama e, bir buçuk saat de değildi. Kesinlikle daha fazlaydı. Ama buradaki konu şu, ben gerçekten görevlerimi yaptığım an telefona bakmıyordum. Yani görevlerim bittiği andan itibaren telefona bakıyordum. E, o yüzden plan programıma uyduğum için o benim için bir ödül gibiydi aslında. Beni motive eden bir şeydi.
Hocam bunu kesinlikle yapmak lazım ama bizim zamanımızda özellikle algı, dikkat gibi düzeyler bence biraz daha fazlaydı. Şu an çok düştü.
Fazlaydı.
Özellikle teknoloji kullanımıyla beraber sosyal medya içeriklerinin yoğun olarak tüketilmesi, öğrencilerin böyle yedi saniyelik, on beş saniyelik, otuz saniyelik videolara böyle yoğun olarak maruz kalması algı seviyelerimizi gerçekten odak sürelerimizi çok düşürdü. Arkadaşlar e, bu yüzden sabır göstermemiz gereken şeylerle ilgilenmemiz lazım. Mesela öğrencilerimiz puzzle yapabilir, resim çizmeyi deneyebilir, hobiler edinebilir.
Hı hı.
Mesela bir müzik, bir spor, bir sanat dalıyla ilgilenmemiz gerekiyor. Bence eskiye göre bu öğrencilerin sayısı da azaldı.
Kesinlikle, bir de bu dikkat seviyesini de etkileyen bir şey işte.
Tabii.
Yani ben YouTube'da, Instagram'da geçirdiğim zamanı belki kendimi geliştirmek için bir hobiye harcasam o noktada dikkat seviyem de bu şekilde etkilenir. Ha bir de şu da var işin gerçeği. Biz hep burada savunuyoruz. Tabii ki farklı hobileriniz olsun sekizinci sınıfta bile ama azalacak bununla uğraşma seviyesi. Çünkü sekizde bir sınava hazırlanıyor olacaksınız. O yüzden şimdiden aslında hobilerinize daha fazla haşır neşir olmak da mantıklı diyebilirim.
Hocam hobilere çok haşır neşir olma olayını da bazen abartan arkadaşlar var. Derslerle hiç alakası olmuyor.
Her gün antrenmana giden mesela bir <laughs> güruh.
Her gün antrenman. Ya kaçırdıkları bir şey var mesela, ben çok üzülüyorum. Yani arkadaşlar özellikle ve özellikle hatırlatmam lazım ki yedinci sınıfta düzenli olarak denemelere giriyor olmanız lazım. Bunun için L G S yılını bekleyen arkadaşlar var. Hayır, kesinlikle böyle değil. Şu andan itibaren düzenli olarak haftalık denemelere giriyor olmalısınız. Hangi konuları kaçırdınız, analizleri nasıl yaparsınız? Bunların hepsine eğilmemiz gerekiyor. Ben çok karşılaşıyorum denemelere düzenli olarak girmeyen arkadaşlarla.
Evet, çünkü şey düşünüyorlar hocam gerçekten sekiz değilim ki sekizde zaten gireceğim deneme gibi bir algısı var ama hem yedinci sınıf konularını daha iyi anlayabilmek ve anlamış mıyım buna bakabilmek için hem de aslında deneme kültürünü oluşturmak. Acaba yetiştirebiliyor muyum? Zaman yönetimini nasıl yapıyorum? Bir antrenman gibi de aslında bunu düşünebiliriz şu andan deneme çözmek.
Hocam o zaman size son maddemizle alakalı da vurgu olabilecek şekilde bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Hocam siz mesela bir yedinci sınıf öğrencisi olsanız L G S için şu anda ne yapardınız?
Hı. Şu an role giriyorum hocam. Bir saniye düşünüyorum.
Girin hocam, buyurun.
Background,
Bence en önemli konu Türkçe ve matematik temelimi şimdiden halletsem sekizde çünkü çok rahat ederim.
Ne yapardınız mesela Türkçe temeliniz için?
Dil bilgisi kesinlikle. Bir dil bilgisi şimdiden çalışmaya başlarım çünkü dil bilgisi değişen bir şey değil. Yani cümlenin öğeleri bu sene de cümlenin öğeleri, seneye de cümlenin öğeleri. O yüzden şimdiden bence öğrenmek çok mantıklı.
Hmm.
Bir de paragraf tabii ki. Paragraf çözmeye şimdiden başlamak.
Ben burada dil bilgisinden biraz daha ön planda tutuyorum açıkçası paragrafı.
Hı hı.
Yani öğrenciler şimdiden itibaren yaz sonuna kadar belki iki, üç veya dört adet soru bankasını arkadaşlar almalılar ve paragraf çözmeyi düzenli alışkanlık haline getirmeliler.
Evet.
Günde on beş tane yirmi tane soru sizi şu anda müthiş yapacaktır Türkçe adına. Peki matematik için neler söyleyebilirsiniz?
Matematik Matematik için de yeni nesil çözmek tabii ki. Şimdiden yeni nesile başlayalım. Ama sekizinci sınıf konularıyla alakalı yeni nesil değil tabii ki. Bunu zaten bilemezsiniz şimdiden. Ama kendi senemizde yedinci sınıf konularıyla alakalı yeni nesil çözmek şimdiden mantıklı olabilir. Bir de bence şu önemli. Temel matematik işlem yeteneği. Yani bazı öğrencilerimizde çok fazla dikkat hatasının çıkmasının nedeni de bence bu. Bazı arkadaşlarımız akıldan yapmaya çalışıyor ya da yani basit dört işlemde bile takılabiliyoruz. Bu artık normal bir şey oldu.
Yani o zaman orada da kazanım soruları aslında biraz daha ön plana çıkıyor.
Evet.
Yani önce öğrenciler yedinci sınıf konularıyla alakalı kazanımları halledecekler. Yeni nesil sorulara da aynı derecede önem verecekler. Doğru mu anladım?
Doğru hocam ama ben mesela dikkat hatası olan öğrencilerime bildiğiniz üçüncü sınıf matematiği gibi işlem yaptırdığım da çok olmuştu.
Ha, çok daha geriye dönebilirler diyorsunuz.
Evet. Hani sırf o işlemi yapamayacağından değil asla. Buradan yanlış anlaşılmasın. Hızlanmak ve dikkat hatasını azaltmak için.
Aa, çok güzel. Zaten hocam şöyle bir şey var. L G S'de son üç dört yılda aslında L G S, L G S olduğundan beri matematik kesinlikle hep belirleyici ders oluyor ama bunun yanına son birkaç senedir Türkçeyi de eklediler.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla öğrenciler yedinci sınıfta Türkçe ve matematik, tabii ki diğer derslerde var. Çünkü bağlantılı konular var. Özellikle işte sosyalde bunu görebiliyoruz. İşte bunun yanında belki İngilizce'de dolaylı olarak görebiliyoruz.
Tabii.
Fende mutlaka görebiliyoruz. Bağlantılı konular var. Öğrenciler önce bu yedinci sınıf derslerinde iyi olacaklar. Sonra da sekizinci sınıfa zaten hazır bir şekilde gelecekler.
Mesela sekizinci sınıf İngilizcesi için şimdiden çok rahat İngilizce kelime ezberleyebilirler, gramer çalışabilirler. Ya da sekizinci sınıftaki inkılap tarihi oluyor sosyal bilgiler. Yani Atatürk dönemini kapsayabiliriz. Bununla alakalı şimdiden böyle hikaye kitapları oku- okuyarak bile başlayabilirler. Bilgi de değişmeyecek yani.
Evet, evet doğru. Hocam e, çok güzel bilgiler oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
E, valla hem hızlı çıtalara hem bilge baykuşlara bence ortak böyle bir araya verip güzel bilgiler ulaştırdık. A- Evet, bekliyoruz.
Ve güzel sonuçlar da bekliyoruz.
Bakalım önümüzdeki haftanın kazananı da kimler olacak? Onları da merak ediyoruz ayrıca. Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.